Bir Fikir Bir Marka podcast serisine hoş geldiniz. Ben Ercan Ulusoy. Geçtiğimiz bölümde finansal projeksiyondan, finansal yapının ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştik. Bu bölümde yine bağlantılı olarak gelir modeli oluşturmak konusundan bahsedeceğiz. Bir markanın para kazanma yöntemine, yani kullanıcılardan, hedef kitlesinden para kazanma yöntemine biz gelir modeli diyoruz. Gelir modeli her marka için, yani bir markanın bir tane mi gelir modeli olur? Tabii ki hayır. Birden fazla gelir modeli kurgulayabilirsiniz. Buradaki temel amaç etkili, gerçekten markaya para akışı sağlayabilecek gelir modelleri oluşturmak. Örneğin bir e-ticaret yapıyorsunuz. Bir e-ticaret platformunuz var. Burada iki aşamada ödeme alabilirsiniz. Ya kullanıcı size direkt alışveriş yaparken kredi kartı üzerinden önce parasını gönderir, siz ona ürünü gönderirsiniz. Ya da kapıda ödeme yöntemini seçebilir. Ona bu seçeneği seçmesini sağlayabileceği bir ortam sağlarsınız. Ürün eline ulaştığı zaman ödemesini yapar. Bu tip kararlar hep bizim markamız için para akışını belirlediğimiz kararlar oluyor. Örneğin e-ticarette yine ülkemizde çok sık rastlamıyorum ama yurt dışında örneklerinin daha çok olduğunu biliyorum. Abonelik modeli diye bir model var e-ticarette. Gerçekten karlı bir model. Çünkü sadık müşterilerinizin size sadık bir marka elçisi haline gelmesini sağladığınız bir model bu. Temelde nasıl işliyor? Kullanıcılar her ayın belirli bir günü size ödeme yapıyor. Siz de bunun karşılığında onun seçtiği ürünleri kendisine gönderiyorsunuz. Mesela bir kuru yemiş e-ticaret platformunuz var ve kuru yemiş satıyorsunuz. Kullanıcılarınıza diyorsunuz ki siz bu paketler oluşturuyorsunuz. Örneğin karışık çerez paketi. Bu paketi kullanıcı satın aldığı zaman işte her ayın birinde benim kartımdan otomatik olarak bu parayı çek ve bana bu karışık çerez paketini gönder gibi bir talimat vermiş oluyor. Dolayısıyla kullanıcılar sizin e-ticaret platformunuza aslında abone olmuş oluyor. Abonelik modeli de siz hizmetin kalitesini düşürmediğiniz sürece, kolay kolay göze batan çok büyük bir hata yapmadığınız sürece kullanıcı tarafında gerçekten uzun soluklu para kazanma yöntemlerinden biri oluyor. Yani bu şekilde aslında markanızı kurarken nasıl para kazanacağını ve bu para kazanma modelinin, bu gelir modelinin de kullanıcı tarafında uygulama aşamasında nasıl karşılık bulduğunu iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü konuşmamızın başında da bahsettiğimiz gibi Gelir modelini geliştirmek gerçekten markanın ayakta kalabilmesi için çok önemli bir konu. Gelir modeli olmayan markalar gerçekten çok kısa süre sonra batıyor. Çünkü marka kurarken aslında bir iş kuruyorsunuz ve ciddi giderlerin göğüslüğü oluyorsunuz. Ciddi konuları göğüslüğü oluyorsunuz ve bunun karşılığında da bir para akışı sağlamadığınız sürece gerçekten sizi çok zor zamanlar bekliyor. Dolayısıyla gelir modelini kurgulamak, etkili gelir modeli seçmek gerçekten çok önemli. Bunu yaparken tabii çeşitli uzmanlardan destek alabilirsiniz. Marka uzmanlarından destek alabilirsiniz ama temelde dediğim gibi kullanıcı tarafında seçtiğiniz gelir modelinin uygulama noktasında karşılığı var mı? Kullanıcılarınız bu şekilde ödeme yapmaya, bu şekilde harcama yapmaya alışkın mı? Bunları bilmeniz gerekiyor. Gelir modeli üzerine söyleyeceklerimiz bu bölüm için bu kadar. Gelir modeli oluşturmaktan bahsettik. Gelir modelinin ne kadar önemli olduğundan, markanın sürdürülebilirliği için en önemli konulardan biri olduğundan bahsettik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.